You got a bottle, you got a, you got a, you got a, you got a, you got a bottle. Girl going down.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Yeni bir Happy Wheels videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Happy Wheels oynuyoruz, evet. Şöyle bir. Arkadaşlar bugün Türklerin yaptığı oyunları oynayacağız. Şunu ben denemiştim, olmuyor. Evet. HP Games. Bir girelim. Arkadaşlar daha çok Happy Wheels videosunu gelmesini istiyorsanız like butoncuğuna basın. Evet. Unlock win 1. Hayır. Evet. Combo. Dur, hayır. Şöyle. Tamam. Tamam. Bu ne lan? Ne yapıyorum lan? Şuna gelirse öldün diyor. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Amacımız ne? Ha, şu bir dakika, üstten tut. Ha, tamam. Kaldır. Ne yapıyorum lan? İşte bu. Dur. Şöyle lan. Lan gel. Lan. Lan oğlum. İşte bu adamım. Abi ben bunu yapamıyorum. İşte bu. Tamam, ne yapacağız şimdi? Bir çay içeyim. Movir Monk. Bir dakika, yapacağım. Düşme. Düşme lan. Dur. Şöyle tut. Hayır. Hayır abi. Hayır, hayır. Tut onu. İşte bu adamım. Öldü. Uuu, best. Tamamdır. Balığını attım ama olsun. Hayır. Gel buraya. Gel buraya kartopu. Hadi. Hadi yapabilirsin. İşte bu adamım. Tamam, bunu da yaptık. Çayımdan midem alayım. Duvar ne de bir şeyler diyor bak. Ne oluyor lan? Bunlar bir süre sonra donuyor mu? Tekrar yapalım. Tamam, güzel. Güzel mapmiş. Tamam, yıktık. Tamam. Yani ilk yapışımızda sayılır. Çünkü bilmiyordum yani.
Bu arada arkadaşlar diğer videolar pek sık gelemeyecek ekran kartımın sıkıntısından dolayı. Ezik iyisin güzel. Şu yeni bilgisayar alayım, güzel seriler gelecek. Türkçe Pogo hoş geldiniz. İlk map'im, hatalarım olabilir, kusura bakmayın. Önemli değil. Şimdi bu nasıl oluyor? Dur, yanlış yapıyoruz. İşi baştan yanlış yaparsan tabii ki olmaz. Zıplayan eleman nerede zıplayan? Bu muydu? Şu, şu. Bu kim? Lan. Elim tabakaydı. Dur, ses gitti. Ha, ses geldi. Size gelmiyor olabilir. Audacity ile ses kaydediyorum. O yüzden. Hadi. Abi. Ben ezik değilim. Evet eziyim. Üstüne basacağım. Yeniden yapacağım. Ezik değilim. Şöyle bir yuvarlan. Ezik değilim ben. Evet. İyiyim. Hayır. Güzel olmak istiyorum. Harika. O best. Ama mallık yapıp düştüm ben. Hayır, kafam gitmedi. 3. Ye ye ye. Emeğe saygı için oylayın. Oylamaya bilmiyorum. Bir dakika. Boş ver. Türkçe map 3458. 58 Sivas. Ha, doğru karakteri seçtim. Hadi oğlum. İleride illaki bir troll vardır. Aa, kastı. Abi sen ne yaptın ya? FPS'in ırzına geçti. Bu ne lan? Yarım. Bir dakika, arkada ne yazıyordu? Durun. Dedeyi kurtar ve map kasıyor. Hayvan gibi map yapmış ya. Evet, bu olacağım. Bu ne lan? Türkçe olay. Hoş geldiniz. 5 gittiniz. Kasmaktan oynanmıyor. Ver gazı. Dur. Ver gazı. Bu ne abi? Evet, gidiyorum. Çok ses var. <gasps> Gidebilirsin. Gidebilirsin. Dur oğlum. Evet, başardık saydım. Başardık sayıyorum. Türkçe bir bölüm. Benim iki çocuğum var. Onlara yazık etme. Yazık ezme benim. Yazık etme ne ya? Alışmışsın. Geber. Map kastı. Bir dakika, ben ayarlar yapacaktım ya. Bir dakika. Şu. Biraz da düşür. Tamamdır. Ondan dolayı biraz kasıyordu galiba.
Türkçe map. Ben Alper. Ben de Eren. O neydi kız? Evet, başardık adamım. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni intromuz oldu. Yapıldı. Görmüşsünüzdür. Ki bunu izliyorsanız görmüşsünüz. Dur. İyi oynamalar, bu bölüm tamamen Türkçedir. Merhaba, ben Raymostar. Şimdi kardeşim bu bisiklet değil olmaz. Şuradaki elemanla olur. İşte bu. Hayır. Ha, tamam. Evet. Evet. Best. Hop. Hayır. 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 İşte. İşte bu benim adamım. Hop. Bir hareket daha çakalım. Ye ye ye. Tamamdır. Hayır. Basmadım değil mi? Şöyle bir. Bir dakika. Merhaba baylar bayanlar. Güzel bir map olduğunu düşünüyorum. Tek seferde geçmeniz biraz zor. Birazcık uğraş gerektiriyor. Hadi kolay gelsin. Hızlı bir şekilde geç. Size birkaç ipuçları verdim. Yazıları dikkate alırsanız keyifle geçersiniz. Sana ne garas istediğimi yaparım derseniz nah geçersiniz. 5 yıldız vermeyi unutmayın. Hadi. Evet. Öldük oğlum, ne yavaş ya. Yaşıyorum. Abi nasıl yapacağız? Hayır. Geri gel. Bas gaza. Evet. Yaptım. Evet, adam doğru söylüyormuş. Slow. Tamam abi, yavaş. Yavaş yavaş camları kırma. Kırdım. Ve büyük bir mallık yaptım ve yaşıyorum. Hayır. Hayır. Sıçtı Cafer, bezi getir. Dur hızlı gidecektik. Çayım da kalmadı. Yok varmış. Kellemiz gitti lan. Evet, çocuğumuz gitti. Gebersin. Ağırlık yapıyor. Kafamdan ve götümden bir cam girdi. Abi Minecraft oynamayı özledim. Unuttum falan.
Minecraft özledim. Bir dakika. Dur. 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 Heh. Su manyağı it. Şunu öldür. Tipe bak. Bana mı diyorsun birader? Siz kaç kişisiniz orada? Parçalandın. Ve gidemiyorum. Headshot. Hadi son deneyişimiz. Yapabilirsin. İşte bu. Evet, can boğazımızda. Ve yaşıyoruz. Öldük. Tamam. Bu kadar macera yeter. Tamam. Şimdi ise günün en iyi oynayanları. Yok, ratinge göre. En çok puan alanı yani. Donis ya bu 5 Jump'tı. Ha tamam. Çıktım. Yapabilirim. Abi bilerek mi seçtim bunu ya? Bin. Ayağım sıkıştı. Bırak beni sosis. Hadi yapabilirim. Babaya. Allah'ım. Lan lan. Dur, hem zıplayıp Z'ye basacağım. Ya işte. Babanız biliyor. Kilo verdik iyi. Evet. Jump. Woo. Abi imkansız bu. Hadi hadi yapabilirim. Yapabilirim. Bir şey demiyorum. Gerizekalı ya. Evet, günün en çok puan alan ikinci oyunu. Minecraft mı? Hayır, Mario. Neyin kafası oğlum bu? Ben. Hayır. Üstüne çıkmalıyım. Yo. Oo. Ay. Yapamıyorum yani. Evet, ben durmalım. Rate the full version.
Allah'ım. Delirtiyorlar beni. Bas gaza. Ne oluyor? Şöyle. Ya, geri döner diye düşündüm ama. ABS. Kolumuz sallanıyor. Ma geç. Hayır. Bunların adı neydi? Unuttum. Lan. Adam troll yapmış. Exit the menu. Multiplayer raging. Dur dur, yarışa girmek istiyorum. Hadi. Ben hangisiyim bu? Siyah olan. Elimle gösteriyorum ya. Ah. Hayır. Bir daha. CTRL Jet. Gitsene lan. Abi bir git ya. Yaptığım map'e var ya. Rap sevek. Kovboy olacağım. Yeah. Doğru adam seçtik galiba. Dur. Kolumuz kopacak. Evet. Tutsana lan. Düş. Tut. Tuttum. Tuttum. Tutamadım. Abi tut. Başlarım böyle map'e. Dur. Günün en çok oynananını oynayalım. Evet. Can you beat it? Beat it. Abi biz bunu oynamıştık. Yapabilirim. Yaptım lan. Bu sefer yaptım. Tamam, güzel map. Sıra buna gelelim. Abi şaka mısın ya? Bu bizim oynadıklarımızdan mı? Bence değil.
Bakalım. Abi bu bizim oynadıklarımız değil mi? Bir dakika. Bir şey çözdüm sanırım. Bir de şuna bakalım. Yo, biz bunu oynamadık. Yes. Wait, bekle. Tamam. Oha. Güzel adamım. Abi. TV. Abi adam bilerek yapmış ya. Map kastı. Neden acaba? Map neye kastı? Abi git lanetli. Son oyunlarımızı oynayalım. Ve videoyu bitirelim. Bunu da oynadık. Ne oluyor oğlum? FPS'nin hızına geçti. Dur, bir sorun oldu galiba. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atın. Bay bay.